Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, Beynimdeki kitleyle ilgili sonucu merak ediyorsunuz ve birçok mesaj attınız. Hatta bana kızanlar da oldu, niye bu kadar geç cevap mı veriyorsun, e, reklam mı yapıyorsun diye. E, şimdi ben en baştan anlatmak istiyorum. Beynimdeki bir ağrı ile ilgili, yani şu bölgemde bir şişlik oluyor. O şişlik olduktan sonra başım ağrıyor. on iki saat ve on üç saat arasıyla e, şiddetli baş ağrısında bulunuyor. Ve intihar edecek duruma geliyorum. Yani o kadar bir ağrı oluyor. İlaçlar, e, ağrı kesici iğneler bu ağrıyı geçirmiyor. Normalde ayda bir kere oluyordu. Ben de haftada iki üç kere olmaya başladıktan sonra korktum ve doktora gittim. M R çekildi, tomografi çekildi. M R'da, acildeki M R'da bir sıkıntı göründü. Hatta o bölgede göründü. E, sonra e, güvenemedim. Özel bir hastaneye gittim. Özel bir hastanede de doktor oradaki bir e, sıkıntıyı gördü. Hatta bir damarla ilgili bir problem dedi. Ona da güvenmedim. Çapa'daki hastaneye gittim. Orada da M R'a doktor baktı. Orada da bir sıkıntı gördü. Dedi ki ilaçlı M R çekilelim. İlaçlı M R'dan sonra ne olduğunu anlarız dediler. İlaçlı M R'ı çektirdik. E, panik atağım olduğu için biraz sıkıntı yaşadım tabii M R çekilirken. E, yirmi dakika makinenin içinde kaldım. Neyse o M R de çekildi. Sonuçları bekledik. Sonuçlar işte bir hafta on gün arasıyla arasında çıkıyormuş. Motor geçsin anlatacağım. Neyse on gün sonra o M R sonucu da e, çıktı. Raporda hiçbir şey yazmıyor. Her şey normaldir yazıyor. Şimdi ben şeyi anlamadım. İlk gittiğim doktor orada bir şey gördü. İkinci gittiğim özel hastanede orası da bir sıkıntı gördü. Damarla ilgili bir problem dedi. Damar sıkışması ya da e, ne derler? Damar tıkanıklığı gibi bir şeyler söyledi. Ona da güvenmedik. Gittik başkasına, o da dedi damarla ilgili problem. Dediğim gibi uzatmayacağım. İlaçlı M R çekildi. İlaçlı M R'ın sonucunda hiçbir şey görünmüyor. Ama ilaçlı M R'ı çektiren doktor orada bir sıkıntı görüyoruz dedi. Şimdi ben neye inanacağımı şaşırdım. Yani orada bir şey var mı yok mu? Bir şey yoksa orası niye şişiyor? Şiştikten sonra niye ağrı yapıyor? Yani bu ağrı size anlatamayacağım kadar e, sıkıntılı bir ağrı. E, abartıyor diyebilirsiniz ama gerçekten o ağrı geçmesi için yani kendimi öldüresim geliyor. Ağrı öyle geçsin diye. Çünkü ilaç atıyorum geçmiyor. beş tane ilaç atıyorum. beş tane gerçekten. iki tane bir atıyorum geçirmiyor. iki tane bir tane daha açıyorum geçirmiyor. Sonra bir tane bir tane daha atıyorum o da geçirmiyor. Hastaneye gidiyorum, iğne vurduruyorum geçirmiyor. Sonra duşa giriyorum. İnanın bana kırk beş dakika duşta kalıyorum. Çünkü duş yaptığım zaman o ağrı hafifliyor orada su tuttuğum zaman. Duştan çıkıyorum, tekrardan ağrı şiddetleniyor. Tekrardan duşa giriyorum. Her neyse. Bunlar önemli değil. Sonucu merak ettiniz diye bu videoyu çektim. Bazıları dedi işte reklam mı yapıyorsun falan filan. Ya reklamla ne ilgisi var bunun? Niye reklam yapayım? Zaten işim gücüm yerimde. Zaten e, ekranlardayım. Yani neyin reklamını yapacağım da böyle saçma sapan bir reklam. Yani dediğim gibi sonuçta hiçbir şey çıkmadı. Pazartesi tekrardan doktor e, doktora gideceğim. Doktor göreyim dedi.
Yani hangi doktora ineceğimizi şaşırdık. Yani doktor tavsiyesi olan varsa buradan yazsın. Ama kesin ve kesin M R'da bir şey de çıkmasa da benim şu bölgemde, kameraman arkadaşım çekerse tam oraya gösterelim. Şu bölgem şişiyor. Şiştikten sonra ağrı başlıyor. Ağrı on iki saat sürüyor. Yani on iki saat sürmeyen ağrı görmedim ben de şu ana kadar. on iki saat, on üç saat sürüyor. Zaten burada ekip arkadaşlarımız da var. Ekip arkadaşlarımızın yanında da başım ağrıyor. Gerçekten inliyorum yani. Ağrıdan inliyorum. Radyoloji uzmanının, yani doktor beyin cerrahi orada bir şey var diyor. Radyoloji uzmanı diyor ki her şey normaldir. Hani bana bir şey de olursa buradan en son hangi hastanedeysem, beyinle ilgili bir sıkıntı yaşarsam, beyin kanaması, işte beyinle ilgili bir ölüm ölüm bir şey olursa Çapa Hastanesi'nin sorumlu tutacağım, diğer hastaneleri. Yani öyle bir şey yoksa da ne olduğunu söylesinler. Yani bir insanın kafası durduk yere niye şişer? Onu da buradan soruyorum. Tabii yani, yani şimdi kimseyi de suçlamayayım, saçma sapan konuşmayayım ama yani buradaki şişlik neden? Yani M R'da çıkmıyorsa niye şişiyor? Şişiyorsa bir sıkıntı var. Ağrıyorsa bir sıkıntı var. Neyse, bir şey de söylemek istiyorum. Merak eden herkese teşekkürler ediyorum. Bu videoyu çekme sebebim e, sonucu merak ediyoruz. İşte reklam mı yapıyorsun? Bu kadar sonuç çıkmaz mı? Evet, sonuçlar hemen çıkmıyor. Doktor aslında M R hemen çıkıyor. M R çekildikten sonra o beyin e, grafiği çıkıyor. Doktor bakıyor. Evet, orada bir sıkıntı var diyor ama radyoloji uzmanı raporunu bekliyor. Dediğim gibi yani rapora göre benim anladığımda hiçbir şey yok ama tabii ki rapordan sonra doktora gitmedik. Doktorun sonucunu bekliyoruz. İnşallah bir şey olmaz. Ne diyeyim yani, sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. E, vallahi bu kadar çok sevildiğimi bilmiyordum. Hastalığımdan sonra birçok mesajlar geldi. İnanın. Yani Afrika'dan <laughs> bile yazan oldu. İnanmayacaksınız ama ben de sizleri çok seviyorum. Sizlerin duasını hissediyorum. Allah'a emanet olun. Ekip arkadaşlarım da burada gece gündüz her zaman arıyorlar beni. Şükrü, Samet kardeşim. Onlar da hemen bir şey olduğu zaman hastaneye beni götürüyorlar. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Ölsek reklam diyeceksiniz. Ama ne diyeyim Samet'im, ne diyeyim şimdi, sen söyle. Bir şey söyle. <laughs> Yani bu kadar kızıyoruz ama ne diyeyim? Ya reklam yapacak olsam yanlış anlamayın, bin tane yapacak şey var. Hastalığımı öne süreceğim ya. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sevmeyen insanları da buradan Allah kalplerine sevgi duygusu versin, merhamet duygusu versin. Rabbim inşallah bu baş ağrısını onlara vermesin. Şimdi e, dünyanın en iyi Nevşehirli kameramanı Şükrü Cihan size detayı versin baba.